Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yepyeni bir incelemeler bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Yani incelemeye başlıyoruz. Yalnız incelemeler bölümü gelmiş istiyorsanız bir like atmayı ve yeni incelemeler bölümümüzde siz tavsiye izleyiniz arkadaşlar. Bugün incelemeler videomuzda üç film ve iki diziden bahsetmek istiyorum. Öncelikle her zaman yaptığımız gibi filmlerle başlayalım. Sonrasında dizilere geçelim. İncelemeler serisi ilk defa izleyenler için kısaca bir hatırlatma yapmak istiyorum. İncelemeler serisi de ben arkadaşlar hem film ve dizileri inceliyorum ama kısa kısa inceliyorum. Daha önce filmleri ve dizileri incelemediğim bir seri incelemeler serisi, ilk defa izleyenler için buradan e, hatırlatma yapmak istiyorum. İsterseniz öncelikle filmler başlayalım, ona daha sonrasında dizilere geçelim. İlk filmle başlayalım arkadaşlar. İlk filmimiz Geçen Yaz filmi. Geçen Yaz filmi bir Netflix yapımı Türk filmi arkadaşlar. Geçtiğimiz Temmuz ayında yanlış hatırlamıyorsam çıkmıştı. E, film doksanların e, yazında geçen bir e, doksanların yazında geçen bir gençlik filmi. Yani gençlerin bulunduğu bir film. Başrolünde Ece Çeşmioğlu, e, Fatih Şahin ve Halit Özgür Sarı gibi birçok isimlerin yer aldığı bir Türk filmi. Filmi ben uzun zamandır izlemek istiyorum ve sonunda izledim arkadaşlar. Yaz, yaz, yaz filmi olmasına rağmen yine de izledim. Filmi yönetmen koltuğunda yanına tek bilet, yanına tek bileti yöneten Ozan Açıktan üstleniyor. Filmin yönetmen koltuğunda. Filmi ben öncelikle nasıl buldum? Film ben iyi bir filmdi. Gerçekten iyi bir filmdi ama süper film değildi. Yani ben süper film olduğunu düşünmüyorum ama iyi bir filmdi. Tek eksiğim sadece tempo, tempo, tempo kısmında birazcık sorun yaşadım. Sonlara doğru temposunun biraz düşmesi oldu ama onun dışında gayet iyi bir film karşıma çıktı. Türk, Türk sineması adına iyi bir film karşıma çıktı. Sizin de izlemenizi öneririm arkadaşlar Geçen Yaz filmini. Tabi bu e, tabi şu an havalar soğudu ama siz yazın izleyebilirsiniz belki Geçen Yaz filmini bu, o yüzden. Ve benim geçen yaza puanım on üzerinden yedi. Şimdi sonraki filmimiz arkadaşlar. Benim en sevdiğim yönetmenlerden Ridley Scott'ın yönettiği yeni filmi Son Düello filmi. Başrollerinde e, Matt Damon, e, Adam Driver, e, Jodie Comer ve Ben Affleck'in başrolünde oynadığı bir dönem filmi. E, film Fransızların e, Fransız film Fransızların e, Fra, Fransız savaşçılarının e, bir bir savaş olmasını anlatıyor. Savaş e, savaş oluyor. Ondan sonra son düelloya başlıyor işte. Onun hikayesini anlatıyor arkadaşlar. Film öncelikle oyuncu kadrosu, müzikleri, sinematografisi çok iyi. Özellikle yönetmen koltuğunda e, daha önce Mas, benim çok sevdiğim bilim kurgu filmi Mars'ı yöneten e, Ridley Scott kesinlikle çok iyi bir yönetmen. Kesinlikle ben çok seviyorum Ridley Scott'ı. Ve bu serisinin belki de Dune'dan sonra belki de en iyi film olabilir diye düşünüyorum ama ben Dune'ı daha çok sevdim öncelikle onu söyleyeyim ama bu film bu yıl izlediğim en iyi film olabilir kesinlikle Son Düello filmi. Ridley Scott geri döndü ve gerçekten çok beğendim filmi. Kesinlikle izlemenizi öneririm arkadaşlar. Gerçekten çok beğendim.
E, Son, Son Düello filminde kesinlikle izlemenizi öneriyorum arkadaşlar. Son Düello filmi gerçekten harika bir film. Ve benim Son Düello puanım on üzerinden dokuz. Şimdi son bahsedeceğimiz filme geçiyorum. Son bahsedeceğimiz film Hırsızlar Ordusu, yani Army of the Thieves filmi. Film e, Army of, Army of the Dead'i izleyenler bilir. Army of the Dead'de e, yani Ölü Ordusu filminde bir hırsız karakterimiz vardı. Onun hikayesini anlatıyor. Yani film e, bir ekip kurup ondan sonrasında bir bankaya gidip e, kasayı açan dostumuz işte sonrasında da pa-, pa-, paraları soymasını anlatıyor. Bunun hikayesini anlatıyor arkadaşlar. Filmin yönetmen koltuğunda tabii ki başrol oyuncumuz e, Sebastian'ı canlandıran dostumuz e, yönetmen koltuğunda ama yapımcımız tabii ki de benim çok sevdiğim Batman v Superman, Man of Steel ve e, e, Man of Steel, e, Justice gibi, Justice League gibi filmleri yöneten Zack Snyder oturuyor, yapımcının üstleniyor. Yönetmen koltuğunda o yok çünkü e, zaten ilk e, Army of Dead'i e, ilk yöneten Zack Snyder'dı ama bu filmde yapımcının üstlendi. İyi bir iş çıkarmış diye düşünüyorum. Onun dışında oyuncu kadrosu gerçekten çok iyiydi. Ben çok beğendim ve filmi izlerken çok keyif aldım. Kesinlikle harikaydı. Sebastian dostumuz gerçekten çok komik ve çok iyi bir ka-, iyi karakter olmuş ama film, film bence tek sıkıntısı benim için hikaye ve temposuydu. Ama onun dışında e, e, böyle, filmde eğlendiğim bölümler beni o kadar mutlu etti ki kesinlikle izlemenizi öneriyorum arkadaşlar. Ama iyi bir, çok iyi bir film değil, çok iyi bir film olmadığını düşünüyorum ama iyi bir film. Ama harika, süper film değil Army of the Thieves. Yani ben keyif aldım ama süper film değil. Kesinlikle süper film değil. Ve benim e, Hırsızlar Ordusu filmi puanım on üzerinden yedi. Şimdi arkadaşlar sıradaki filmlerimizi, e, e, şimdi filmlerle alakalı konuşacaklarım o kadar da. Şimdi dizilere geçelim. İlk dizimiz Maya ve Üç Savaşçı dizisi. Mini dizi, Netflix yapımı bir mini, mini animasyon dizisi. Filmin, e, filmin yapımcısı daha önce benim çok sevdiğim Hayat Kitabı filmini yöneten e, George Gutierrez'i yapımcının, yapımcının üstleniyor. Dizinin yapımcılığını o üstleniyor. Dizinin yapımcısı bence o diyebilirim ve e, filmin atmosferi ve onun e, atmosferi ve animasyonu kesinlikle harikaydı. Film e, ani ani prenses olan Maya'nın hikayesini anlatıyor ve e, ve kaç tane, beş tane galiba kehanet var. Bu ke-, kehanetin beraber macerasını anlatıyor. Kesinlikle izlemenizi öneriyorum arkadaşlar. İyi bir animasyon dizisi, ben çok beğendim. Harika dizi. Kesinlikle izlemenizi öneriyorum arkadaşlar. Benim e, Maya ve üç Savaşçı dizisine puanım on üzerinden dokuz. Şimdi son bahsedeceğim diziye geçiyorum. Son bahsedeceğimiz dizi son zamanların en çok izlenen ve en çok konuşulan dizilerinden niye Netflix dizisi Squid Game dizisi. Squid Game gerçekten e, ilk, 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 yani ilk duyulduğunda çok beklentimi karşılayamamıştı. Yani beklentim çok yoktu açıkçası. Sonra aynı Lupin'de olduğu gibi e, oturup izledim ve gerçekten çok beğendim. Tabi dizide e, platform gibi kalma başlayan bu dizide var. E, Squid Game zaten çok popüler oldu. Yani Squid Game'i birçok kişi, birçok kişi izlemiştir diye düşünüyorum. Zaten konusunu çok anlatmama gerek yok. Ve harika bir dizi Squid Game. Gerçekten muhteşem bir dizi. Ben çok beğendim. Ve benim Squid Game'e puanım on üzerinden dokuz. Son zamanlarda izlediğim ve filmler bu şekilde. Siz son zamanlarda neler izliyorsunuz? O yorumlar kısmını unutmazsanız çok sevinirim. Daha fazla incelemeler bölümü gelmesi için like atmayı, bir önceki incelemeler bölümünü izlemeyi, subscribe'inizi kanalıma like atmayı unutmayın. Bir sonraki film ve dizi incelemelerinde görüşmek üzere.